Arkadaşlar, Yıldızlı Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde Mersin tantunisi yapacağım. Et tantuni yapacağım. Daha önce kıymadan yapmıştım. Şimdi kuşbaşıdan yapacağım. Bunun için bir kilogram dana kuşbaşı kullanıyorum. Nohut büyüklüğünde doğramış olduğum etimi tenceremin içerisine koyuyorum ve üzerine oda sıcaklığındaki bir su bardağı suyu ilave ediyorum ve şimdi altını yakacağım. Tenceremin altını yüksek ateşte açtım ve kaynayıncaya kadar böyle devam edecek. Kaynadıktan sonra altını kısacağım ve suyunu çekinceye kadar kavuracağım. Ağzını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Etlerim lokum kıvamında piştiler, gördüğünüz gibi hiç suyu kalmadı. Ve şimdi ben bunun üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Çünkü etlerim e, yağsızdı ki olması gereken de odur zaten. Şimdi bu yağla beraber etimi kavurmaya devam ediyorum. Harika bir şekilde etlerim kavruldu ve hazır. Şimdi içerisine bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber ilave ettim. Ve en son yarım tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Yeterince dibinde yağı da var gördüğünüz gibi. Sıvı yağ biraz fazla kullandım. Çünkü sos olarak o bize gerekli olacak. Ve gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Şimdi tenceremin altını kapatıyorum. Halka halka doğramış olduğum soğanımın içerisine sumak ilave ediyorum. Bir çay kaşığı. Ve küçük küçük doğramış olduğum maydanozlarımı da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Dilerseniz içerisine acı pul biber de ilave edebilirsiniz.
Daha önce dürüm tantuni yapmıştım size ve şimdi sadece ekmekten yapıyorum. Ekmeğimi tenceremin içerisine sosuna bandırıyorum ve tamamen aroması ekmeğime geç, geçmesi için. Çok yağlı sevmeyenler isterse bu işlemi yapmayabilir. Ve içerisine şimdi kavurmuş olduğum etlerimi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Bunun üzerine soğan ve maydanozdan oluşan piyazımı ilave ettim. Onun da üzerine küp küp doğramış olduğum domatesleri ilave ettim. Bunun olmazsa olmazı arkadaşlar, tüketirken üzerine limon sıkıyoruz ve o şekilde afiyetle yiyoruz. Bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve yanında ayranla birlikte tüketmeyi unutmayın arkadaşlar.